Herkese merhaba. Bugün yirmi üç Kasım Cumartesi. Yakın zamanda bir Merkür Retrosu yaşayacağız Yay burcunda. O nedenle bu konuyla ilgili bir video yapayım dedim. Çünkü etkilerini yavaş yavaş yarın itibariyle almaya başlayabiliriz. Salı akşam saatlerinde Merkür Yay burcunda geri gitmeye başlayacak. Ama pazar günü, yani yarın durmaya başlayacak. Aslında o Merkür Retrosu'ndan genelde o beklediğimiz olumsuz etkileri daha çok durduğu zamanlarda alırız. Dolayısıyla bu hafta sonu pazar, pazartesi, salı bu etkileri almanız muhtemel olabilir. Çünkü durduğu zaman yani o beklenmedik etkilerini daha çok verir. Yani otobüsünüz gelmez, işte bilet kuyruğunuzda havaalanında aksama olur gibi şeyler. Yani hizmet durur, bir şeyler gecikir falan filan. Daha çok bu dönemde. Geri gittiği dönemde de olur ama bu dönem yoğun olabilir. Günlük programınızda da buna benzer bazı duraklamalar, aksaklıklar olabilir. Gerçekleşmesini umduğunuz şeyler gerçekleşmeyebilir. Ee, bu da sizde bazı hayal kırıklıkları yaşamanıza sebep olabilir. Her zaman söylediğimiz gibi işte teknolojik aletlerin falan e, bozulması daha çok bu süreçte olur. E, tüm bunların sebebi de işte Merkür'ün hareket etmemesidir, yani durmasından dolayı. Geri giderken de olur ama daha çok böyle durduğu zamanlar e, bu tip aletler de durur ya da günlük programınızda bir duraksama olabilir. Dediğim gibi salı akşam itibariyle geri gitmeye başlayacak ve on beş Aralık'a kadar Yay burcunda geri gidecek. Sonra e, duracak ve on altı Aralık'ta tam da benim doğum günüme denk geliyor. Bu sene de haritamın e, Lordu Merkür, yükselen yöneticim, ileri gitmeye başlayacak ve sekiz Ocak gibi de Yay burcundan çıkacak Merkür. Tabii Merkür sevmediği bir burç olan Yay burcunda burada uzun bir süre geçirecek sevmediği yerde retrodan dolayı. Tabii Merkür'ün Yay'ı sevmemesi, e, orada zararlı konumda olması hayatın sonu anlamına gelmiyor elbette. Yani aralarında bir arketipsel bir gerginlik var diyebiliriz. Çünkü Merkür nerede? Jüpiter'in evinde. Alışık olduğu bir ortamda değil yani. Ee, bir de kendi evindeki e, Jüpiter'e de bir karşıtlık yapıyor. Bahsetmiştik. Jüpiter ikizler e, Merkür'ün evinde biliyorsunuz. Ee, yani aralarında bir karşılıklı ağırlama olduğundan bahsetmiştik. İngilizce buna mutual reception deniyor. Bir de yabancılar buna mutual deception diyorlar. Yani iki zararlı gezegen birbirleriyle karşılıklı ağırlama yaptıklarında bu biraz karşılıklı aldanma falan gibi de oluyor. O sarhoş analojisini vermiştim ya. İki sarhoşun birbirini e, yardımcı olması gibi. İşte barda içki içerler, birbirlerine eve gitmesi için birbirlerine yardımcı olurlar. Elbette bir e, faydalı bir sonuç ortaya çıkar ama ne kadar faydalı olur? Onun gibi bir durum var aralarında. Yani çok fazla yanlış anlama, e, iletişim problemleri, Merkür de iletişimle alakalı, Jüpiter Merkür'ün evinde, iletişim evinde e, çok olası bir durum gibi gözüküyor bu Merkür Retrosu'nda. Ama ne olursa olsun karşılıklı ağırlamadan dolayı ya da karşılıklı aldanmadan dolayı e, yararlı bir sonuçta çıkarabilir bu yanlış anlaşmalar. E, yani biraz <laughs> e, körler sağırlar birbirlerine ağırlar gibi bir durum ortaya çıkacak. Ama sonucunda faydalı bir sonuçta elde edebiliriz. Neden böyle diyoruz? Çünkü Merkür e, yayda, yani fazlasıyla iyimser bir tavır içinde olabilir. E, böyle felsefiktir ama derinliği yoktur. E, tutarlı olmakta zorlanır. Yani detayları atlar. E, yani bir iyimserlikle, fazlasıyla heyecanla, e, maceraperest bir eğilimde olur. Jüpiter de ikizlerin evinde tam tersi detaylarla uğraşmak zorunda kalır. Aslında Jüpiter detaylarla uğraşmayı sevmez. Mesela balıkta olsa Jüpiter, e, Merkür'e bu konuda yardımcı olabilirdi. Her ne kadar aralarında karede olsa. Çünkü Jüpiter yönettiği yerde olurdu o zaman. E, daha iyi bir durum olurdu. E, bir de şimdi Merkür geri giderken e, bu kafa karışıklığı iyice artabilir. E, bir, bazı konulara cevap arıyorsanız mesela o cevabı almakta zorlanabilirsiniz. E, onay vermemeniz gereken şeylere evet diyebilirsiniz. Böyle fazla iyimserlikle falan e, veya bu kafa karışıklığıyla ona dikkat etmeniz gerekebilir. Mesela birden fazla şeyle uğraşıyorsanız eğer ya da uğraşmak zorundaysanız bunu mümkün olduğu kadar teke indirmeye çalışın. Yani odaklanmaya çalışın. Yoksa işler iyice çığırından çıkabilir. Bir de altı Aralık'ta Mars da geri gitmeye başlayacak. Yani altı ile on altı Aralık arası iki tane kişisel gezegen e, Merkür ve Mars geri gidiyor olacak. Ona dikkat etmeniz gerekebilir bu tarihlerde. Yani mesela resmi evrak falan e, imzalarken çok dikkatli olmanız gerekebilir. Önemli bir detayı atlayabilirsiniz. Ne bileyim, adresinizi yanlış yazarsınız, telefonunuzu yanlış yazarsınız, başka yerlere gider bilgi falan gibi durumlar olabilir. Her zaman söylediğimiz gibi retrolar biraz böyle gözden geçirme, revizyon yapma, analiz etme, değerlendirme süreçleridir. <clears throat> Tabi bu Merkür olduğu zaman da entelektüel uğraşlarımızı, işte iletişim şeklimizi, ticari uğraşlarımızı e, gözden geçireceğimiz bir dönem olabilir. Bu konularda bazı yavaşlamalar olabilir. E, veya ne bileyim işte arabanızın muayenesi <coughs> gelmiştir. Muayene zamanı.
Veya bilgisayarınızın update edilmesi gerekiyordur. Veya e, bilgisayarınızın bakımı e, yapılması gerekiyordur. Ya da telefonunuzu update etmeniz gerekebilir. Böyle bir süreç yani. Nelerin çalışıp çalışmadığını değerlendireceğiniz bir dönem olur. E, tabi bu arada mesajlar yanlış yere gidebilir. Beklediğiniz paket gelmez. Otobüsü kaçırırsınız falan gibi durumlar olabilir. Her zaman böyle olmak zorunda değil ama şimdi Merkür sevmediği bir burçta geri gittiği zaman bunlar daha çok e, gündeme gelebilir. Yani şartlar beklemediğiniz şekilde bir anda başka yöne doğru gidebilir. Bir yöne doğru giderken başka bir tarafa sapabilir bazı şeyler. Bazı aksaklıklar olabilir, gecikmeler olabilir ve bunlardan kaynaklanan hayal kırıklıkları olabilir. Ee, tabii retro süresince bu konularda biraz daha düşünme, değerlendirme yapma fırsatınız olur. Yay burcunda olduğu için de biraz daha ideolojik, felsefik e, konularda belki hayat görüşünüz, ideolojileriniz konusunda bir içe dönüş e, ve değerlendirme yapacağınız bir dönem olabilir. Bir de e, geri gittiği süreçte Merkür Satürn'e bir kare yapacak ve Jüpiter'le tekrar bir karşıtlık yapacak. E, zaten bu süreçleri yaşamıştık. Yani dört altı Aralık gibi daha önceki videolarımda bunların etkilerinden bahsetmiştim. Bu süreçleri tekrar yaşayabiliriz. <clears throat> Özellikle haritanızın lorduysa, benim haritamda olduğu gibi e, Merkür bu yılın yükselen yöneticisi, yöneticisinizse o da bende mevcut. E, veya değişken burçlardaysanız, yükseleniniz de değişken burç olabilir. Daha fazla etki alabilirsiniz. Özellikle değişken burçlarının yirmi iki ile altı dereceler arasında gezegenleriniz varsa daha fazla etki alabilirsiniz. Çünkü yirmi iki dereceden altı dereceye gidecek. Sonra tekrar ileri gidecek. Orayı bir tarayacak. Ama daha çok Yay burcunda yani e, bu derecelerde gezegenler varsa etki alabilirsiniz. Mesela e, Natal Venüs'ünüz e, yaydadır yirmi iki altı derece arasında. Bu sefer ne yapmanız gerekir? İlişkileri gözden geçirmeniz gerekebilir. Çok basit anlamıyla söylüyorum tabii ki. Tabii Venüs'ün de hangi evinizin yöneticisi olduğu da önemli. Yani o konulardaki ilişkilerinizi gözden geçirmeniz gerekebilir. Yani dediğim gibi bu çok kolay bir şey değil yani. Ee, yani onun için de Merkür Retrosu'nun yükselen burçlara göre etkisi hakkında çok detaylı bugün bilgi vermeyeceğim. Yine bir şeyler söyleyeceğim ama yani gezegenler aşağı doğru indikçe, yani kişisel gezegenler hayatımızda etkisi arttıkça, daha hızlı hareket eden gezegenlere geldikçe Ay gibi, ki Ay geri gitmez, e, Venüs gibi, Merkür gibi, bunların yani somut etkilerinden bahsetmek biraz e, zor oluyor.
Ama e, bir şeyler söylemeye çalışacağım. Ama yani bu Merkür Retrosu'nun yükselen burçlarınıza göre ya da burçlarınıza göre etkisi hakkında yapılan videolara çok da itibar etmeyin. Çünkü çok geniş bir e, alanı kapsıyor etkileri. Bunları tam tespit etmek e, kolay olmaz. Yani kolay olsaydı zaten temel astroloji bilgisi olan herkes e, bu konuyla ilgili bir şeyler söylerdi. Yani evler, işte burçlar, gezegenler, hepsini bir karıştır, bir şeyler söyle. E, öyle olmuyor. E, ama ben yine de şimdi yükselen burçlara göre e, almanız muhtemel etkileri çok e, genel anlamda açıklamaya çalışayım. Koç yükselenler için mesela dokuzuncu evde geri gidiyor, geri gitmeye başlıyor diyeyim e, Merkür. E, seyahat konusunda mesela beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. E, özellikle yurt dışı seyahatlerinizde. İlla böyle bir problem olmak zorunda değil ama bir amaçla gidersiniz, bambaşka bir amaca evrilir o e, seyahatiniz veya bir sonuç bekliyorsunuzdur, bambaşka bir sonuç alırsınız <coughs> bu seyahatinizden. Yurt dışından biri e, ziyarete gelebilir belki sizi. Tabii dokuzuncu ev felsefeler evi olduğu için hem de yayın evinde, yani ideolojik konularda e, tartışmalar, bunları sorgulama gibi durumlar yaşayabilir koç yükselenleri. E, bir de çok parlak bir fikir bulma olasılığınız olabilir bu dönemde retro süresince koç yükselenlerin herhangi bir konuda. Boğa yükselenlerin sekizinci evinden retro yapıyor. Aslında bu iyi bir durum. Borçlarınızı ödeyebilirsiniz belki ya da yeni kontratlar oluşturabilir boğa burçları bu zamanda daha avantajlı ya da bunlar üzerinde düşüneceğiniz bir zaman olabilir. Birazcık derin düşüncelere gireceğiniz e, ama sezgileriniz de kuvvetli olacağı bir süreç olabilir. E, Bir de yani sekizinci ev sırlar evidir. Bazı sırları keşfedebilirsiniz hayatınızda. Birilerinin sizin hakkında söylediği şeylerin ne anlama geldiğini ya da o gizli amaçlarının sizin hakkınızda ne olduğunu ortaya çıkarabilirsiniz. E, sezgileriniz kuvvetli olduğu için kime güveneceğinizi, kime güvenmeyeceğinizi anlayabilirsiniz bu süreçte. Ya da bu sezgileriniz sayesinde sağlıklı bir finansal planlama yapma fırsatı verebilir. Tabii sekizinci ev yani tabu konular, okült konular, gizli mistik bilgiler, bunlara ilginizin artacağı bir dönemde olabilir. Ya da ölüm, ölüm ötesi gibi konulara. Bir de bazı durumlarda birisi sizin hakkında bir araştırma, inceleme yapıyor olabilir Merkür geri gittiği süreçte. İkizlerin yedinci evinde gerçekleşiyor. Bu da tabii ilişkilerde bazı fikir ayrılıkları e, yaşanabileceğini gösterebilir ikizler yükselenler için.
İlişkiler biraz gözden geçirilmek zorunda kalabilir. Çatışan fikirler olabilir ama o karşılıklı ağırlamadan dolayı belki orta yol bulunabilir. Her zaman bu söylenir. Eski sevgili geri gelebilir bir anda hayatınıza tekrardan. Ama böyle özel konuşmalar yapmak için iyi bir dönem olabilir yakın e, arkadaşlarınızla. E, bazı problemleri çözmenize sebep olabilir. E, ortağınızla, partnerinizle, eşinizle, dostunuzla. Yani böyle derin muhabbetler yapmak e, iyi olabilir daha önce tartışmadığınız konularda. Ama zorlu açılar yapıyorsa natal gezegenlerinizde bu iletişimde bazı e, sıkıntılar da olabilir. Mesela Satürn'le bir kare yapıyorsa e, dikkat etmeniz gerekebilir konuştuğunuz konulara. Yengeç yükselenlerin altıncı evinde geri gitmeye başlıyor. Bu da iş yerinde bir iletişimde kopukluk olabilir ya da bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama bundan bir anlam çıkarmanıza sebep olabilir karşılıklı ağırlamadan dolayı. Ya da böyle neler için çaba sarf etmeniz gerekiyor? Hizmet verdiğiniz konular gerçekten istediğiniz konular mı? Bunlar üzerinde biraz düşünüp kafa yorabilirsiniz. Bu konularda böyle felsefik yaklaşımlar e, getirebilirsiniz kendinizce. İşinizi biraz düzenlemek, yani ofisiniz olabilir, masanızın üstünü falan, e, görevlerinizi biraz daha programa sokmak için iyi bir dönem olabilir. Ama e, a, yani yengeçler biraz bu, nasıl söyleyeyim, bir şey gelecektir, bir paket bekliyorsunuzdur falan. En çok onlarda gecikme yaşaması muhtemel burçlar olabilirler. Bir de biraz sağlığınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Belki bir e, medikal bir tetkik falan yapmanız gerekebilir. Ya da böyle bir gereksiz bir evhama kapılabilirsiniz e, sağlık konusunda. E, onun için belki bir doktora gitme falan ihtiyacı içinde olabilirsiniz ki böyle her bir yerinize bir şey olduğu zaman da doktora gitmenizi çok önermem. Bu genel benim bir fikrim. Çünkü doktorlar çok güvenilecek insanlar değil maalesef. Sadece para için yapıyorlar her şeyi. E, İlaç verip gönderme mesleği yani doktorluk zamanımızda. Yengeçlere bunu öneririm. Aslan yükselenlerin beşinci evinde geri gitmeye başlıyor. Çocuklarınız varsa çocukların okuluyla ilgili bazı konuların değerlendirilmesi gerekebilir ya da bu konuda bazı aksaklıklar yaşayabilir çocuklarınız. E, yaratıcı projeler falan varsa hayatınızda onları gözden geçirmeniz gerekebilir. Bir de keyifler evi tabii ki. Size hayatta ne keyif veriyor? Ee, bazı alışkanlıklarınız ne kadar sağlıklı, bunları sorgulayabilirsiniz. Burada da eski aşkınız bir anda e, sizi tekrar arayabilir belki. E, belki çocuk psikolojisi, anne babaysanız, ebeveynseniz çocuk psikolojisi falan üzerinde kafa yorabilirsiniz. E, bu konuda biraz daha bilgi edinme eğiliminde olabilirsiniz.
Başak yükselenlerin dördüncü evinde geri gitmeye başlıyor. Burada evde bazı düzenlemeler yapmak ihtiyacı içinde olabilir Başaklar. Zaten temizliği severler. Evi böyle bir temizlikten geçirme, güzelleştirme. Evde daha çok düşünmek, yani e, mental becerilerini evde kullanmak, e, evde arkadaşlarla keyifli muhabbetler yapmak olabilir. Yine farklı fikirlerle çatışma olabilir ama bu daha çok aile bireylerinizle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Annenizle, babanızla. Yani daha çok kafanız böyle aile konularında olacak. Evle ilgili e, konularda ve biraz evde daha fazla zaman geçireceğiniz bir üç hafta olabilir. Terazi yükselenlerin üçüncü evinde geri gidiyor. Tabi burası mental bir ev. Yani düşüncelerinizi gözden geçirmeniz gerekebilir. Veya yakın çevrenizi, mahallenizi, komşularınızı. Ee, ilk öğretime giden terazi yükselenleri varsa ufak, onların bazı okulda sorunlar yaşayabilirler. Burası da seyahat evidir ama biraz daha kısa mesafe seyahatler. Ee, şehirler arası falan seyahatte sorunlar olabilir. Kardeşlerinizle görüşmüyorsanız onlarla tekrar görüşme ihtiyacı içinde olabilirsiniz. Veya böyle her gün gittiğiniz düzenli bir yer vardır. Bir kahve, e, coffee shop falan, ka-, yani, e, kafeterya diyelim. Orada mesela bir tadilat olur. Oraya gidemezsiniz gibi durumlar olabilir. E, şeylere, yani terazilere en çok önerim e, yani böyle e, detay isteyen kontratlar, anlaşmalar imzalarken ya da önemli kararlar alırken en fazla dikkatli olmanız gereken sizlersiniz. üç hafta içinde böyle çok ciddi kararlar almayın. Erteleyin biraz daha bu kararları. Özellikle anlaşma imzalıyorsanız. Akrep yükselenlerin ikinci evinde geri gidiyor. Ee, akreplerin de biraz bütçelerini gözden geçirmeleri gerekebilir. Ee, belki yeni bir ürün satmayı planlayabilirsiniz bu süreçte. Hemen bunu aksiyona geçirmek zorunda değilsiniz ama bunu planlayabilirsiniz. Akrepler de borçlarını ödeyebilir veya harcamalarını biraz gözden geçirebilirler. Veya bazı yeteneklerini analiz edip daha iyi hale getirip bunları belki para kazanma e, motivasyonuyla harekete geçirebilirler üç hafta sonra. Yay yükselenlerinin birinci evinde geri gidiyor. Bu sefer de tabii ki kendinizi sorgulayacağınız, e, sağlığınızı, kişiliğinizi, e, görüşlerinizi, dünya görüşünüzü, inancınızı gözden geçireceğiniz bir dönem olabilir. Veya iletişim şeklinizi gözden geçirebilirsiniz. Hangi konularda çok iddialı konuşuyorum falan. Çünkü Jüpiter'le de yay, e, şey Merkür karşıtlık yapıyor olacak. bir ile yedi arası. Çok mu ukala konuşuyorum? Çok mu büyük fikirlerim var? Ayağım yere basmıyor mu? E, diyebilirsiniz. Kafa biraz dağınık olur. Odaklanma problemi yaşayabilir yay yükselenleri. Biraz sinirli de olabilirler. Yani düşüncelerinde kaybolup böyle asabi davranma durumu da olabilir.
Oğlak yükselenin on ikinci evde geri gidiyor. Oğlaklar için de biraz içe dönmek, e, meditasyon yapmak falan, yalnız kalmak için, inziva için iyi bir dönem olabilir. Düşüncelerinizi kendinize saklamanız gerekebilir. Ya da nelerin söylenebileceğini, nelerin söylenmeyeceğini biraz düşünmeniz gerekebilir. Biraz daha içinize kapanıp bazı şeyleri söylememeniz daha iyi olabilir. Ama böyle yaratıcı uğraşlar ilginizi çekebilir. İşte şiirdir, resim yapmaktır falan gibi. Bir de oğlaklar böyle senkronik şeyler yaşayabilirler. Mistik deneyimler. Merkür on ikinci evde geri giderken daha önce net olmayan bazı bilinçaltınızda kalan şeyleri biraz daha net görebilirsiniz. Bilince çıkabilir bazı şeyler. O bilinçaltınızın karanlık sularını biraz daha net hale getirebilirsiniz. Mesela bazı konularda çok şüpheci davranıyorsunuzdur. Neden böyle davrandığınızın farkına varabilirsiniz. Veya kötü alışkanlıklarınızın sebeplerini anlayabilirsiniz. Kova yükselenin on birinci evde geri gidiyor. Ee, bu da biraz umutlarınızı, kişisel hayat amaçlarınızı sorgulayacağınız, beklentilerinizi, e, hayatla ilgili beklentilerinizi gözden geçireceğiniz, analiz edeceğiniz bir dönem olabilir. Ee, size çok fayda sağlamayan bazı amaçlarınızdan belki vazgeçmenin e, yolunu tutabilirsiniz veya yepyeni amaçlar elde edebilirsiniz. Bir de tabii sosyal çevreyle fikir ayrılıkları, bağlı olduğunuz gruplarla ilgili fikir ayrılıkları yaşamanız muhtemel. Balık burçlarında onuncu evinde geri gidiyor. Bu da kariyeriniz hakkında bazı planlamalar yapmak, revizyondan geçmek, stratejik bazı kararlar almanızı gerektirebilir. Bir iş yapıyorsanız, yani ticari bir uğraş, belki bunun için yeni stratejiler geliştirebilirsiniz. üç hafta sonra sahneye koymak amaçlı. Ya da bir eğitim falan alıyorsanız kariyerinizle ilgili o konuda bir gelişim sağlayabilirsiniz. Bir kursa gitmek falan gibi durum olur. Ama özellikle yani teknolojik işlerle ilgili bir şey yapıyorsunuz. Ne bileyim, telefon tamircisiniz falan, elektrik işi, dikkat etmeniz lazım. Orada sorunlar olabilir. Dediğim gibi Merkür Retrosu ile yükselen burçlarınıza göre etkisini çok genel bir geçtim. Çünkü dediğim gibi kişisel gezegen olduğu için etkilerini kestirmek zor olur. Ee, üç hafta biraz sıkıntılı bir retro olabilir. Çünkü sevmediği bir yerde geri gidiyor ve Jüpiter'i de sevmediği yerde karşılıklı ağırlamadan dolayı birbirlerine zıtlık yapmaları kafa karışıklığının çok yoğun olacağını gösteren bir dönem olabilir. Buna hazırlıklı olun istedim ki özellikle pazar, pazartesi, salı bunun etkilerini kuvvetli bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere.